Merhabalar, Zoho C R M'de Nasıl Yaparım serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde ise Zoho C R M üzerinde bulunan eylemlerin neler olduğuna ve bunları şirketiniz içinde nasıl yapılandırabileceğinize birlikte adım adım bakıyor olacağız. Şirketiniz hoş geldiniz e-postası gönderme ve müşteri adaylarınızdan almış olduğunuz geri dönüşe göre durumu güncelleme gibi takip eylemleri içerebilirler. Ve bu eylemler belirli otomasyon kurallarıyla eşleştirilerek otomatik bir şekilde ilişkilendirilebilirler. Çoğu zaman aynı eylem çeşitli otomasyon kurallarıyla ilişkilendirilebilir. Bu noktada her seferinde yeni bir tane oluşturmak hem yorucu hem de zaman alıcı olacaktır. Bu esnada C R M sistemi size farklı eylemleri tek bir noktada tutarak ihtiyacınıza göre belli başlı otomasyon kurallarıyla ilişkilendirebilme lüksü sunuyor. Zoho C R M kendi içinde e-posta bildirimleri, alan güncellemeleri ve web kancaları gibi noktaları eylemler olarak yapılandırmanıza izin verir. Bu eylemleri C R M hesabınızda oluşturmak isterseniz nasıl yapılandırabileceğinize birlikte bir göz atalım. Zoho C R M'e giriş yaptıktan sonra otomasyon eylemlerini yapılandırmak için ayarlara gidin. Varsayılan olarak e-posta bildirimleri sekmesi seçilir. Yeni bir eylem oluşturmak için yeni e-posta bildirimi ekle butonuna tıklayın. Yeni e-posta bildirimi sayfasında adını girin ve eylemi oluşturduğunuz modülü seçin. Alıcıları seçmek için alıcıları seçe tıklayın ve e-posta ile bildirilmek istenen kişileri seçin. Modülden bir e-posta alanı seçebilirsiniz veya açılır listeden roller, gruplar veya kullanıcılar arasından bir seçim yapabilirsiniz. Ardından kaydete tıklayarak ilerleyelim. Burada sunulan kişiler dışında eğer bu e-posta bildirimini başka bir kişiye de bildirmek istiyorsanız bunu da yine aynı yerden yapabilirsiniz. Fakat bunun için yeni bir e-posta girmeniz gerekiyor. E-postayı girdikten sonra şablon seçmeniz lazım ve ardından şablonu seçe tıklayın. Aynı zamanda bu kısımdan e-postaya yanıt verilip verilmemesini de seçebilirsiniz. E-posta bildirimi herhangi bir otomasyon kuralında kullanıldığında bu sekmeden görülecektir. Aynı zamanda bu sekmeden bu e-postayı silebilir veya yanıtlayabilirsiniz. Geriye döndüğümüzde ise burada bir günde kaç kez e-posta bildirimi gönderildiğini gösteren bir temsili görebilirsiniz. Daha fazla bilgi için daha fazla bilgiye tıklayın. Kullanımdaki detaylar kısmında modülü ve uyarıyı tetikleyen iş akışı kurallarını görebilirsiniz. Analitik kısmını şablon, modül, iş akışı, onay süreci veya şemaya göre filtreleyebilirsiniz. Şimdi ise bir e-posta bildirimi oluşturduğunuza göre bir görevi nasıl oluşturabileceğimizi görelim. Görev sekmesine tıklayın ve görev oluştur butonuna tıklayın. Burada görev oluşturduğunuz modülü seçin ve konuyu girin. Konuya etiket simgesini ekleyerek alan değerlerini de ekleyebilirsiniz. Bitiş tarihini, durumu, önceliği belirtin ve görevin atanacağı kullanıcıyı seçin.
Eğer hiçbir kullanıcı seçilmezse görev otomatik olarak kayıt sahibine atanır. Atananı bildir onay kutusunu işaretlerseniz görev hakkında kayıt sahibine bildirim gönderebilirsiniz. Ve eğer sahibine hatırlatmak isterseniz de hatırlatma bildirimi onay kutusunu işaretleyebilir ve hatırlatma zamanını belirtebilirsiniz. Ardından kaydete tıklayarak ilerleyebilirsiniz. Bu görevi bir otomasyon kuralıyla ilişkilendirdiğinizde bu alanla gözükecektir. Buradan bu alanı düzenleyebilir veya silebilirsiniz. Şimdi ise birlikte bir alan güncellemesini nasıl yapabileceğimize bakalım. Alan güncellemeleri sekmesini seçin ve alan güncellemesini yapılandır kısmına tıklayın. Alan adını girin ve alan güncellemeyi yapılandırmak istediğiniz modeli seçin. Bu alanı seçin ve alan değerini belirtin. Alan için boş bir değer belirtmek istiyorsanız boş olarak ayarla onay kutusunu işaretleyebilir ve ardından kaydete tıklayabilirsiniz. Bu alan güncellemeyi bir otomasyon kuralı ile ilişkilendirdiğinizde burada görünecektir. Buradan düzenleyebilir veya isterseniz silebilirsiniz. Şimdi ise birlikte bir web kancası oluşturmanın nasıl olduğunu görelim. Web kancası sekmesini seçin ve bir web kancası yapılandırmak için artı düğmesine tıklayın. Bir mesajı gönderme veya alma amacınız olan U R L'i belirtin ve ilerleyin. Sahip olduğumuz get yöntemi veriyi sunucudan almak için kullanılırken post yöntemi ise veriyi sunucuya aktarmak için kullanılır. Biz C R M'imizden bir mesaj gönderdiğimiz için, yani bu alıcının alacağı bizden giden bir veri olduğu için post yöntemini seçelim ve ilerleyelim. Ardından web kancanıza bir açıklama ekleyin ve açılır listeden modülü seçin. Şimdi ise U R L parametrelerini birlikte girelim. U R L bir kişinin hedefe ulaşması için takip etmesi gereken bir rota niteliğindedir. Burada bir kişinin mesaj göndermek istediği telefon numarasını veya varsa parametresini belirtin. Parametre adını burada belirtelim. Mesela bu ad telefon olsun. Modülü seçelim ve açılır listeden telefon alanını seçelim. Şimdi göndermek istediğiniz özel bir parametre bölümüne eklenen mesajı belirtin. Parametre adını belirtelim ve buna mesaj diyelim. Mesajı girin ve özel bir parametre bölümüne yerleştirmek üzere açılır listeden bir alan seçin. Bunlar tanımlandığında U R L'i burada göreceksiniz. Bu U R L aslında sizin web kancanızdır. Şimdi kaydedin. Bu bir otomasyon kuralında kullanıldığında kişi seçtiği abonelik mesajı ile gönderilecektir. Geri dönelim ve burada web kancalarınızın bir listesini ve bu web kancalarının hangi modül için oluşturulduğunu görebileceksiniz. Şimdi ise özel fonksiyonlarınızı nasıl yapılandırabileceğinizi birlikte görelim. Özel fonksiyonlar sekmesini seçin ve fonksiyonu yapılandıra tıklayın. Bu noktada üç seçeneğiniz oluyor. Bu seçeneklerden bir tanesi fonksiyon önceden galerinizde tanımlanmış halini seçebilirsiniz. İkincisi organizasyonunuzda bulunan kişiler tarafından tanımlanmış bir fonksiyonu da seçebilirsiniz. Ve üçüncü olarak eğer dilerseniz kendiniz bir fonksiyon da yazabilirsiniz. Biz kendi yaz seçeneğine tıklayalım ve ardından fonksiyon adını, görüntülenen adı ve ardından bir açıklama girerek modülü seçip ilerleyelim.
Fonksiyon adı burada benzersiz bir tanımlayıcı olarak hareket eder ve aynı ada sahip iki fonksiyon olamaz. Özel fonksiyonunuzu kaydetmek için kaydete tıklayın. Ardından kaydettikten sonra burada var olan bütün fonksiyonlarınızı sıralı bir şekilde görebilirsiniz. Bir fonksiyona tıklayarak ayrıntıları görmek veya özel fonksiyonu değiştirmek için düzenleye tıklayabilirsiniz. Aynı zamanda bu alandan bir fonksiyona gün içerisinde kaç kez tıklandığını gösteren bir temsili de görüyor olacaksınız. Genel olarak anlattıklarımızı özetlemek gerekirse eylemler bölümünüz pek çok otomasyon kuralıyla entegre çalışarak iş akışlarınızın yönünü belirleyen bir alandır. Eğer daha fazla bilgi sahibi olmak isterseniz ve ücretsiz bir şekilde deneme talep ederseniz aşağıda bıraktığımız linklerden erişim sağlayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.